Muhterem kardeşlerim, rabıta ehli güruhun ortaya attığı iddialar öylesine hamasi iddialar ki, öylesine mesnetsiz iddialar ki, rabıta ehli güruhun mürşitleri tamam bundan sonra artık rabıta yok, Allah Azze ve Celle'yi mürakabe edeceksiniz, büyük düşüneceksiniz dedikleri anda batılı müsteşrikler bunlara müdahale eder. Aman ha, ne yapıyorsunuz? Rabıta güzel bir şeydir. Ne isterseniz veririz, yeter ki mürşide rabıtadan ayrılmayın diye bunlara hemen bir destekte bulunurlar. Çünkü rabıta müminin aklına yerleştirilen insani resimleşme ile beraber nedir? Uyutulma ve uyutma metodudur. Rabıta mümini uyutma metodudur. Mümin aklına yazdırdığı mürşidin ruhaniyetini uçururken, mürşid ile her yere giderken, her yere uçarken, onu yanında hissetme iddiasıyla hayal kurarken, elin gavuru yapacağı güzel, yani kendi için güzel olan şeyleri yapmaya, inşa etmeye devam ediyor. Kardeşlerim bakınız, bundan 10 yıl önce dedik ki ey rabıta ehli güruh, siz şu anda müminleri uyuturken elin gavuru yapay zekadan şekilsel robotlar inşa edecek. O robotlar sizinle masada konuşacak, telefonda konuşacak ve siz fark edemeyeceksiniz. Ve nihayet oldu. Bunu eski sohbetlerimize bakın, 10 yıl önce konuştuk. Kardeşlerim, insani rabıta tam bir uyutma ve uyutulma metodudur. Samimi söylüyorum. Şu anda kendilerine rabıta ettiren güruh çıksa artık insanı rabıta hoş bir şey değil. Allah'ı akledin, Allah'ı idrak edin, düşünün. Kalbinizdeki sevgi muhabbetullah olsun. Bedeninizin her zerresinde Allah Azze ve Celle'nin inşa kudreti olsun dedikleri anda batılı müsteşrikler anında müdahale ederler. Çünkü Müslümanları rabıta ehli güruhun ninnileyerek uyuttuğu gibi hiçbir ideal, hiçbir felsefe, hiçbir ideoloji uyutamaz. Kardeşlerim, rabıta ehli güruhun Bağlıların akıllarına algı yoluyla inşa ettirdikleri cennetler sahte cennetlerdir. Kendi cennetleridir. Tıpkı haşhaşilerin kendi müritlerine kurduğu cennetlerdir. Hayali cennetlerdir, ilahi cennetler değildir. Çünkü rabıta ehli güruhun bağlılarının akıllarında inşa ettikleri cennetlerde yalnız sultan kendileridir. Cennetin banisi kendileridir. Cennete girecekler de kendi bağlılarıdır. Onlara göre iman ehlinin tanımı kendi benlikleridir. Halbuki Allah'ın cennetlerinde iman eden bütün müminlere yer var. Bunların cennetlerinde ise yalnız kendi bağlılarına yer var. Allah'ın cehenneminde bütün kafirlere, münafıklara, müşriklere yer var. Bunların cehenneminde ise kendi bağlıları hariç herkese yer var. Dolayısıyla öyle bir cennet profili çizmişler ki o cennet ilahi donatılarla müşahhas değil, kendi idraklerinin algısıyla müşahhas. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle cennet ve cehennem tanımını yaparken her mümin ben ehli cennetim diyebiliyor. Bunların tanım olarak ortaya koyduğu cennetlerde kendi bağlıları, yani o cennete gidebilmek için onların rabıta ettikleri kişiyi kesinlikle ilahi kudrette göreceksin. Rabıta ettikleri kişiye ne kadar hizmet edersen o kadar cennette nevşünema bulacaksın. İşte bu iddia Kur'an'ı iddia değildir kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, şu anda rabıta ehli güruh müridanların akıllarına ve duygularına kendi cennetlerini inşa ederken, o cennet algısını yerleştirirken biliyor musunuz elin gavuru ne yaptı? Elin gavuru genetik bilimde DNA'nın genetik dizilimini gerçekleştirdi. Yani bizim rabıta ehli güruh olarak tanımladığımız kişiler inananların ve bağlılarının akıllarına ve duygularına kendi inşa ettikleri cennetlerin konumunu yerleştirirken elin gavuru biyolojik ve genetik bilimde DNA'da var olan dizilimi gerçekleştirdi. Fark etti. Yani var olan şeyi fark etti. Bakınız, Allah'ın yarattığı şeyi elin gavuru fark etti. Bunlar DNA'yı yaratmadı.
DNA'yı Allah yarattı. Mümin uyan artık. Senin görmezden geldiğin insani incelemeyi, kainatı incelemeyi elin gavuru yapıyor. Sen de mürşidinin inşa ettiği cenneti kafana yerleştiriyorsun. Elin gavuru ne yaptı? Kardeşlerim, genetik bilimde DNA'nın gençlik dizilimini gerçekleştirdi. Gençlik dizilimini ve gerçekleştirdi. Yani Allah'ın yarattığı DNA'da var olan dizilimi bilim yolu ile fark etti ve gerçekleştirdi. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Çok değil 10 yıl sonra anne rahmindeki çocuğun DNA'sındaki hastalıklar tespit edilecek. Yani o DNA'nın, anne rahmindeki çocuğun DNA'sının genetik diziliminde var olan hastalıklar tespit edilecek ve o genler, yani DNA'da yer alan o hasta genler ayrıştırılacak. Ve böylece tüm hastalıklarını tedavisi ortaya konacak ve hastalıklar ortadan kalkacak. Elin gavuru neyin peşinde? Biz neyin peşindeyiz? Allah cenneti kazanmak için ne yapılması gerekiyorsa onu Kur'an'da anlatmış. Hz. Muhammed Aleyhisselam hadisi şeriflerinde anlatmış. Biz Allah'ın cennetiyle yetinmiyoruz. Biz rabıta ettiğimiz ve ruhani manada ilahlaştırdığımız bir insanın inşa ettiği cennete nasıl gideriz? Bunun çaresini düşünüyoruz. Biz bunlarla meşgul olurken elin gavuru genetik dizilimi gerçekleştiriyor. Allah'ın yarattığı DNA'da, bakınız DNA'yı kimse yaratmadı, Allah yarattı. Elin gavuru yer çekimini buldu ama yaratmadı. Allah'ın yarattığı yer çekimini buldu. İşte bu şekilde DNA'nın hücresel dizilimini gerçekleştirdi elin gavuru bilim adamları. Yani gavur olan bilim adamları DNA'daki hücresel dizilimin varlığını fark etti ve o hücresel dizilimdeki hastalıkları fark etti. Anne rahminde henüz zigot halindeyken o genetik dizilimdeki hastalıkları anne rahminde yok edecek ve o çocuk bütün hastalıklardan uzak yaşayacak. Kardeşlerim, Ben 10 yıl önce dedim ki ey Müslüman, sen rabıtam yapmakla meşgulken, sen rabıta yoluyla bir insanı ilahlaştırmakla meşgulken elin gavuru artık yapay zeka ildan müteşekkil robotlar inşa etti. Onlar iş görecek, onlar savaşacak, onlar senin masanda oturup seninle Türkçe, İngilizce İngilizce, Fransızca Fransızca konuşacaklar. Oldu mu olmadı mı? Ben 10 yıl önce bunları derken bunlar o işlere iman etmiyorlardı. Bunlar bu rabıta ehli güruh dua satmakla meşguldü ve ayrıca neyle meşguldular? Kendi cennetlerinin tanımını müridanların aklına yerleştirmekle meşguldüler. Şu anda da kardeşlerim elin gavuru bakınız DNA'daki hücresel dizilimi inşa etti demiyorum. Dizilimin farkındalığını idrak etti. Ve hastalıkların da o dizilimin içerisindeki hücreler olduğunu fark etti. Nasıl şu anda anne rahminde 3 aylık bir çocuğa müdahale oluyor mu olmuyor mu? Oluyor. Hastalığı tespit edilen bir çocuğun o tespitinden sonra o çocuktaki o hastalık yok ediliyor. Bundan çok değil 10 yıl sonra fazla değil Müslüman uyuma, sana söylüyorum. Sana söylüyorum uyuma. 10 yıl içinde hücresel dizilimi gerçekleştiren elin gavuru hücresel dizilim içindeki o hasta genleri hücrelerden ayrıştıracak ve o çocuklar ne yapacak? Hastalık olmadan yaşayacak. Muhterem kardeşlerim, ben size hayal anlatmıyorum. Ben atmosfer dedim, nasıl olur dediniz. Atmosferi yaratan Allah'tır. Yer çekimi dedim, neden ki dediniz. Yer çekimini yaratan Allah'tır. Ben yapay zekanın hayatiyetinden bahsettim, siz mümkün değil dediniz, inşa edildi. Ve şu anda sesleniyorum ey rabıta ehli güruh. Bırakın müminler uyansın ve büyük düşünsün. Allah'ın cennetleri sizin çizdiğiniz cennet profilinden daha güçlü, daha geniş ve daha mutluluk verici. Sizin cennet profilinizde dünyevi hayaller var, sizin hayalleriniz var. Allah'ın çizdiği cennet profilinde ise ilahi kudrette vefat eden müminin ebedi mutluluğu var. Bunu idrak edelim. Kardeşlerim, Her mümin aklı özgür yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Allah insan aklını özgür yaratmıştır. Yani akli düşünce buna denir. Kur'an akla hükmeder. Müminler de kendisine rabıta ettiren bir kişiye akıllarını teslim etmişlerdir. Samimi söylüyorum son olarak. Şu anda şu rabıta ehli güruh bu kötülüğün farkında olsa da deseler ki, ey bağlılarımız, artık Allah'a iman edin. Bizim resmimizi, şeklimizi, hayalimizi aklınızda dolandırmayın. Aklınızda Allah olsun. Biz sizi uçuramayız. Hayallerinizde uçuyorsunuz. Allah ile olun. Deseler bugün vallahi şarkiyatçı müsteşrikler bunları parayla satın alırlar. Ne derler? Aman ha vazgeçmeyin. Siz bu işten vazgeçerseniz Müslümanlar uyanır, bizim ticaretimiz yarıda kalır. El Fatiha.